Aşçılığın zirvesindeyken nasıl bırakabildin?
Bıraktım mı sanıyorsun?
İstanbul evim sürekli peşimde. Dert ve de derman aynı şehirde. Herkesin doğrusu kendine ama herkes kovalar aynı şekilde. Yaptığın şeyleri uykunda dile. Benimse kafamda para var uykumda bile. İşim yok sizle, üfle ve kayıt al bot flex makine. Yapıyorum müzik ama farklı bak çevrem. Çok şey gördüğümde bozuldu dengem. Anlıyorum seni bak, saçma mı sözler, anlayamaz beni olmayan benden çok.
Neyse gel vursun amına koyayım. Abi ne haber? İyidir. <laughs> Amına koyayım.
Paralar yaşlar gençken sıfır sıkıntı. Eğer giyersen müzik legal, hayat illegal. Ne yapalım geldik biz böyle ezelden.
Tekrar kazandık galiba. Affet bu işler harika. Aramıza girip duru koca bir farika. Bize yamuğunu geri sokturtmam bir daha bana. 7-24 müzik vardı ya dolu. Sağım solum çık asmani tas. Yapamam ki şaibe yok hayırla. Sözümüz gerçek kalır daima. Otakıda 7-24 bir parti hali. Psikopat disco partizani. Lahmacunum da parmigiano. Poel markadır kar ticari. Dediler fenasın hayli şahane. O kadar iyiyiz ki hak ihlali. Deli güzel ol bana fan vesaire. Polisime gel bana sar bir tane. Gelişine gelişine vurdum gol, hiç durdum yok. Bu dursun noktalar huzursuz
Gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Yeni stil yeni transfer. Aksan keke GNG kartel. Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşer manita. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Sedat Bayar da sen gelişme.
Olsun ya.
Sedat da gel.
Vaktaşacağımız eksik tat. Konuşma car car. Bizim bebeler alayını harcar. Kara geceler 30'lu şarjör. Film yok ama her biri aktör. Ben değilsin benim gibisin. Ben yükseğim sen yerin dibisin. Sen babanın hayırsız piçisin. Yerin desem çin yerinde dikisin.
Herkes patladı kimse çıkmasın. Çocuklar yine etrafı kollasın. Gecenin bir saati ışıklar yanaşır. Göz rengin olur mavi kırmızı. Yakmış kafayı bu melankoli. Piyasa Bundesliga ben Bayern Münih. Veririz hepsinin hakkını beldeceni. Güzelim ben seni korurum yapma panik sakın. Sen yeter ki gel adres verelim. Yavrum ince bel hım çok severim. Aynen öyle lan tam düz modelim. Allah'ından bulma denk gelelim. Çok temizim kirli.